Merhaba arkadaşlar. Kısa bir yayında beraber olacağız. Önemli bir karar aldım bugün. İki büyük pozisyonumuzu ki bunlar bizim portföyümüzdeki en büyük üçüncü, pardon dördüncü ve beşinci pozisyonu bugün kapatıyorum. Nedir bunlar? Meta ve Amazon. Neden kapatıyorum? Sebebi çok basit. Sabah anlattığım nakitin çok değerli hale gelmesi meselesi ve bu iki şirketin de önümüzdeki dönem boyunca negatif nakit akışı yaratacak olması. İki şirket de iyi bilançolar getirdiler. Meta bilançodan sonra gittiydi. Sonra onun hepsini geri verdi. Bakın bugün çok kuvvetli bir rally'de bile gidemiyor hala. Amazon dün iyi bilanço getirdi ama yani inanılmaz bir para harcıyor. Ve bu para harcama meselesi bence sıkıntılı. İkisi de gelecek yıl negatif nakit akışına geçecekler. Ee, yaptıkları işler, teknolojiler, gelecekle ilgili yaptıkları şeyler hayranlık verici bana. Hala e, bunları tekrar girmeyi de düşünebilirim. Daha yüksek fiyatlardan da girerim. Benim için sorun değil biliyorsunuz öyle şeyler. Ama şu anda kısa orta vadede bunların hikayesini yürütmek çok zor ve böyle yukarı doğru çok sıçratacak bir şey de beklemiyorum. Yani üzerlerinde bu baskı varken. Meta'da belki daha fazla olabilir Meta çünkü teknoloji tarafında daha böyle atılımlı hızlı işler yapıyor, daha iyi tanıtıyor. Ama Amazon zaten öyle bir hisse değil. Yani öyle yukarı doğru çok sıçrayan bir hisse değil. iki yüz milyar dolar harcayacak. Gelecek seneye inanılmaz yatırımlar falan. Ben biraz bunlardan sıyrılacağım. Yani ikisinden işte kabaca iki yüz bin dolara yakın nakit gelecek. Bunu kenara atacağız. Bu kategoride Tesla'ya dokunmuyorum şu anda. Onu büyütmeye devam edeceğim. Çünkü Tesla'da bir büyük katalizör ihtimali var. Yani SpaceX'le X A I'nin birleşti. Şimdi bunların Tesla'yla birleşme ihtimali de var. Ben Elon Musk'ın kafasından bunun geçtiğine inanıyorum. Ve o hisseyi sıçratabilir. Riskli bir hisse ama ben yıllardır alıştım artık Tesla'nın gidiş gelişlerine. Onu tutacağım. Altın tarafında yani büyük portföydeki büyüklerden en büyük şu anda pay orada biliyorsunuz. E, bu hafta sonunu altınla geçireceğim. Çünkü savaş riski var hala. Hafta sonu savaş riski biterse altındaki risk de azalır. Ama altını bir miktar küçülterek gireceğim yani. Yani orada da bir yarıya inmeyi düşünüyorum şu anda. Ee, ki nakitte daha fazla kuvvetli olalım. Yani portföyde bu kararları bugün hemen uygulamaya alacağım için söylemek istedim. Diğer hisselere de bakıyorum her şeye. Yani bugün zararımızın geri gelmesi tabii çok çok sevindirici. Anladığım kadarıyla yani yılbaşından itibaren baktığımızda gün sonunda tapıya gelmiş olacağız. Ama rejim değişti. Ben bu deflasyon meselesi veya en azından bunun korkusunun tekrar aniden fiyatlanabileceğini düşünüyorum. İçim rahat değil daha borsalar konusunda. Risk yönetiyorum. Haksız çıkabilirim. Sonuçta borsada hep haklı çıkmaya çalışmıyoruz. Riskimizi yönetmeye çalışıyoruz. Riskimi yönetirken de şu anda Meta ve Amazon'da kısa vadede çok böyle sıçrayacak bir şey görmüyorum. Öte yandan Nvidia, A M D, yani bunlar çok işleri çok iyi gidecek şirketler. Nakit akışları kuvvetli şirketler. İşte biraz riskli şirketlerimiz var. Onlar betaları yüksek. Onlara bakarız daha sonra küçültmelere, büyütmelere. Bugün mesela Light'ın çok iyi performansı var. A M P X müthiş performans çiziyor ama yani bunlar sıçramalı şirketler. P D Y N öyle. Yani bunlar da portföyde zaten yirmi yirmi beş bin dolarlarda tutmak lazım ama şu büyüklerden olacak parayı biraz kenara ayırmak istiyorum. Yani gün bittiğinde altının yarısını veya yarıya yakınını E, Meta ve Amazon'un tamamını satmış oluyorum. Dediğim gibi şirketlerin geleceğine çok inanıyorum hala. Ama bu nakit akışı meselesi bence e, önümüzdeki günlerde aniden tekrar gündeme gelebilir. Gündemden çıkarsa gider alırız, nakitimiz olur, başka şey de alırız. Durum böyle. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Sorularınızı YouTube'un altına katın hemen bununla ilgili sorulara. Ekranın başında olacağım, hızlıca cevap vermeye çalışacağım. Görüşürüz.